Zeynep. Zeynep. Ya, Baba tuh.
Ya babacığım. Zeynep çok güzel sesleniyor babasına.
Duduk, duduk.
Canım kızım benim. Ha. Fatih.
Fatih.
Baba. <laughs> Zeynep.
Zeynep, duduk.
Otur kızım, otur Zeynep. Otur yavrum. Zeynep, otur kızım. Zeynep.
Duduk.
Otur yavrum.
Ya.
Ya babacığım. Ya babacığım.
Baba.
Ya babacığım.
Ini ada boneka, Baba.
Otur Zeynep. Ya babacığım.
Duduk. Op, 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 op.
Mama,
Ini, ini. Halo. Zeynep, Zeynep.
Mama, Mama, ada Pop It. Mama, ada Pop It.
Oh. Oh.
Payung kampung ada.
Ver babacığım.
Duduk, duduk, duduk.
Zeynep duduk. Zeynep duduk. Duduk Zeynep. Ya, duduk pintar. Duduk, duduk.
Baba.
Duduk, duduk.
Zeynep otur kızım. Otur yavrucuğum.
Duduk. Duduk.
Neden kalkıyorsun Zeynep?
Duduk.
Otur be yavrum.
Oke, udah jadi basket. Mama, ayo, Kak. Mama, sudah ada ikan ya. Mama, lihat nih. Ini ikan ini.
Küstün mü Zeynep? Babaya küstün mü? Baba burada kızım. Zeynep. Baba burada Zeynep, baba nereye sesleniyor? Baba.
Yang puasa tuh, Mama. Cara itu ada.
Duduk. Sudah, Mama? Mana lagi?
Sudah ya?
Sudah?
Sudah kan?
Kita singgah ke dokter? Hah? Singgah ke dokter? Iya, kayak dokter ada jadwal keluar.
Yang puasa
Hangi ülkede ne yetişmiyorsa dışarıdan gelenler hep pahalı oluyor. Burada da üzüm pahalı işte. Şu kadarcık bir şey bizim parayla 7.20 falan. 7 lira. Elma kilosu da 36 liraya falan geliyor. Bizde nasıl muz pahalı? Gerçi şimdi Alanya tarafında yetiştiği için eskisi kadar pahalı değil de yerliler biraz daha uygun. Burada ekmekler biraz daha kek gibi oluyor. Yüksek proteinli un kullanıyorlar. Hem şeker de katıyorlar, bir de sünger gibi ekmek zaten böyle çok yumuşak. Yani bizim ekmeğin yerini tutmuyor. Tost ekmeği demiş ama tost ekmeği bile hani bizdekine benzemiyor yani. Tabii. Ha, ekmek kızartma makinesinde sabah kahvaltısında gideri var. Otellerde falan yedim öyle. Güzeldi. Üzerine tereyağı falan sürünce bizim ekmeğin lezzetini yaklaşıyor. İşte en azından kızarmış ekmek. Burada böyle kutuyla bisküviler de satılıyor işte ama tuzlu. 70 küsür lira. İçinde 1 kilo var, var tabii. 1 kilo. 1 kilo bisküvit 70 küsür lira. Yani adam kutunun parasını alıyor. Zaten burada bir şey dikkatimi çekti. Böyle promosyonlu ürünlerin fiyatları yüksek. Yani sanki bir nevi bu promosyonun fiyatını da sizden alıyorlar. Yani genelde öyle denk geldi bana. Bizde fiyat farkı olmaz. Burada yanında hediye olan üründe fiyat farkı var nedense. Yani burada pek bedava işine alışmıyorlar yani. Burada jiletler mesela çok pahalı ama Allah'tan burada birçoğu zaten köse buranın insanı. Yoksa bu pahalılıkta işleri zordu yani. Bizdeki gibi her gün tıraş olsaydı yanmıştı.
Neler ini?
Mesela el sabunları falan şu kadarcık bir şey 15 liraya falan buluyor. Burada deterjan türleri zaten pahalıydı. Şimdi bizim bu kurda ucu bucağı kalmayınca kur çok yükseldi. Artık pahalı olmayanlar da pahalı geliyor bize de.
Ini kenapa sekali.
Yani bizim fiyatlara göre yüksek yani. Liraya çevirdim iş değişiyor. Önce böyle değildi. Kur bu kadar bu hallere gelmeyince. Benim geldiğimde dolar 3 lira bile değildi. 2.90 falandı. O zaman her şey ucuz geliyordu bize. 1 liraya 5000 lira alıyorduk hemen hemen. Bebeklere bisiklet bakalım dedik ama çok bakımsızlar. Sinekler böyle affedersiniz pislemişler yani. Sen böyle tutmaz bunu. Alışveriş merkezi olarak yazık. O yüzden <laughs> vazgeçtik. Jakarta'dan getireceğiz. Hadi fiyatı yüksek ona tamam dedik. Hem pahalı alacaksın hem bir de bakımsız kalmışlar yani saklamamış. Zaten fiyatlar yüksek olunca herkes saldıramıyor. Uzun süre beklemişler. Annesinin semineri bitiyor şimdi. Son bir test alıyorlar. Fatih ve Zeynep'i getirdik annesini almaya. <laughs> Durmuyorlar ama her zaman. Biri bir tarafa, biri bir tarafa koşturuyor. <laughs> Yakalım bir daha aşağı Fatih.
Sama Zeynep, makannya sama.
Yanmadı. Yanmadı Fatih. Sağlam basmak gerekiyor tam üzerine. Dur bakayım Fatih, ayağını yere.
Nyam. Mau naik? Mari. Terima kasih naik.
Muz kızartması yiyorlar. <laughs> Dışını pane harcıyla kaplıyorlar böyle muzun. Sonra kızgın yağda bizim bayağı tulumba tatlısını kızartır gibi veya lokma kızartır gibi güzel kızartıyorlar. Bir haftadır görüşemiyorlardı annelerini, özlediler anneleri. Zencefil çayından istiyor Fatih. Burada iyice böyle eziyorlar bu zencefili. Bir de burasının zencefili zaten kırmızı renkli bir zencefil. İlaç yapımında kullanılıyor. Zeynep, buluştun mu anneyle? He?
Zeynep udah ketemu sama bundanya. Aduh.
Paylaşamıyorlar annelerini.
Ya, aduh.
Özlediler. Bir haftadır görüşemiyorlar. Bu seminer böyle bir seminer işte. Aile kabul etmiyorlar.
Rindu kali dia, aduh.
Futbolcuların kampı gibiydi. Üçer kişi, üçer kişi odaya kapattılar onları. Bir haftadan beri koronavirüs hakkında yine falan hem sertifika da verecekler onlara şimdi. Eğitimden geçmiş oldular ne zaman hem seminer.
Jalan-jalan mendang.
Şimdi eşim yalnız kalacak sağlık merkezinde bir süre doktor olarak.
Tanya belum.
Diğer doktor görev süresi bitiyor onun. Bitti daha doğrusu. İşte
Aduh, rindu sampai.
şu an bir evrak hazırlığı falan yapıyor.
Oh. Ini baik jalan.
Zeynep de çok sevdi zencefil çayını. Teh çaya diyorlar. Zencefili burada çaya diyorlar.